Sayın Başkan, bir ay bir gün önce Türkiye 85 milyon büyük bir acıyla sarsıldı. Malum depremi yaşadık. Şüphesiz kimse bunu istemez. Şüphesiz ne yönetenler ne muhalefet böyle bir şey olsun zaten istemez. Ama yönetenlerin sorumluluk noktasında işi Cenab-ı Allah'a havale etmelerini de anlamak mümkün değil. Sonuçların yıkıcılığı ve ağırlığı depremin şiddet ve büyüklüğünden değildir. Sonuçların yıkıcılığı ve ağırlığı deprem öncesi ihmal, deprem sonrası maalesef beceriksizliktir. Bunu bir siyasi mülahazayla, bir siyasi polemik olsun, buradan bir şey üretelim, alalım diye söyleyen namerttir. Böyle konularda Cumhuriyet Halk Partisi her zaman devletiyle güç ve işbirliği, hatta iktidarla güç ve işbirliği yapma konusunda samimi olmuştur. Üzüntümüz tabii şu, sonra Sayın Cumhurbaşkanı da kabul ettiği gibi bizim ilk iki günle ilgili, özellikle ilk iki günle ilgili vatandaşlardan bize gelen, benim bizzat ikinci gün oraya gittiğimde yaşadıklarımızdan, gördüklerimizden kaynaklı feryadımızdır. Bizim feryadımız vatandaşın sesiydi. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bize hakaretamiz laflar ederek bizim gördüğümüz gerçekleri kamuoyuyla paylaşmamızı yadırgadı. Ama enteresan, sonra devletin valisi gitti vatandaştan dedi ki ilk 3 gün gelemedik, özür diliyoruz dedi. Sayın Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki ilk günlerde yeteri gereğini yapamadık dedi, helallik istedi. He, demek ki neymiş? Muhalefetin sesine ilk baştan kulak vermek lazımmış. Sayın Cumhurbaşkanı, biz söyleyince bize hakaret etti. Sonra Adıyaman'da niye bizim söylediğimizi tekrar etti? Bu doğru değil. Yani şimdi ne diyoruz mesela? Ne dedik mesela? Vinç vardı, operatör yoktu dedik. Çadır vardı, kurulamadı dedik. Erzak vardı, depoda çürüdü dedik. Battaniye vardı ama herkes üşüdü dedik. Bunların hepsi doğru Sayın Başkan. Nitekim biz orada çadır feryatlarını bağlandığımız televizyonlara söylerken hakikaten öyle çok yoğun bir ihtiyaç var idi. Hala bence biraz var. Aradan belli bir süre geçti. Kızılay çadır satışına başladı. Ya Kızılay deyince akla üç şey gelir Sayın Başkan. Kan stoğu, çadır stoğu, erzak stoğu. Efendim işte bunlar şimdi AFAD'ın falan filan. AFAD'ın da yoktu. Üçüncü gün devlet kendine gösterebildi. Devlet hiç yoktu demiyorum Sayın Elitaş. Sizin de çok üzgün olduğunuzu biliyorum. Ama gerçek Sayın Cumhurbaşkanı da bilahare altını çizdiği ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk gün söylediği gerçek maalesef bir vebal. Dolayısıyla her vebalin bir bedeli var. Ben demedim ki Erdoğan istifa etsin. Ama komşumuz Yunanistan'da tren kazası oldu. Allah kimseye hiçbir ülkede bir daha göstermesin. Ulaştırma Bakanı mıydı çocuklar? İstifa etti. AFAD çadır kurmada yetersiz kalmış, geç kalmış. Sonra Kızılay çadır satmış. Millet orada titrerken. Şimdi efendim seçimle gel, neyle gelirsen gel kardeşim. O adamın orada oturması abesle iştigaldir.
AFAD yöneticileri aynı şekilde, ben orada 9 günümü geçirdim. Bir ay içinde 9 günüm orada geçti. 3 defa gidip gelmek suretiyle. AFAD, Kızılay dahil, belediyeler dahil, gönüllüler dahil, sivil toplum dahil. O ilk günden bugüne kadar cansiperhane çalışan AFAD, Kızılay, belediyeler başta olmak üzere çalışanlarına ve gönüllülerinden Allah razı olsun. Herkes görevini yaptı. Görevini yapmayanlar Kızılay ve AFAD başta olmak üzere, ilgili bakanlar olmak üzere bu yöneticiler. Yani 50 bin aşkın insan ölmüş. Bir valiniz de dedi ki ölü sayısı bu açıklananın 3 katı dedi. Bu da doğru değil. Milletten gerçekleri de gizlememek lazım. Velhasıl deprem öncesi ihmaller, sonrası beceriksizlik ve izansızlık ve özensizlikten dolayı ölü sayımız depremin vurduğundan fazla olmuştur. Yani depremin şiddet ve büyüklüğünden ziyade öncesi ihmal, sonrası beceriksizlikten dolayı daha çok insanımız canını kaybetti. Ben inanıyorum ilk gün Türk Silahlı Kuvvetleri, ilk gün madenciler oraya yetiştirilebileydi, bugün şimdi ölmüş olan en az 10 bin kişi hayatta olacaktı. Bunun bir bedeli olmamalı mı Sayın Başkan? Sayın Genel Kurul, aziz milletimizin takdirini arz ediyorum.